Kasım e, Kudüs umrecilerimizde bir nafile tavafı daha yapmanın vermiş olduğu e, sevinç ile Beytullah'ın gölgesindeyiz. Elhamdülillah bizlere emanet etmiş olduğunuz işte bu gözü yaşlı, gönlü sevdalı ve Allah'ın sevgilileri e, elhamdülillah bu zamana kadar büyük bir uyum içerisinde hem umrelerimizi hem tavaflarımızı hem diğer ziyaretlerimizi ciddi manada uyum içerisinde yapmamıza ciddi e, e, vesile oldular, katkı sundular. Allah hepsinden razı olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, bizler buraya geleceğimiz zaman bizlerden özellikle dua bekleyen kardeşlerimiz oldu. Selam, dua, hatmi şerifler, evradı şerifler, hayır hasenat gönderenler oldu. Onların hepsini kemali hürmetle getirdik. Başta Medine-i Münevvere'de Ravza-i Mutahhare'ye, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ve o güzel beldelere arz eyledik. Onun akabinde de görmüş olduğunuz gibi bu Karadonlu Beytullah'a, evet Karadonlu Beytullah'a getirdik. Onun huzurunda Rabbimize arz eyliyoruz. Allah'ımız Azze ve Celle Hazretleri kabul eylesin. Ey güzel Allah'ım, şu anda hastane köşelerinde, ameliyat masalarında, yoğun bakım ünitelerinde veya taburcu olmuş ama belki beş sekiz on tane evladı olmasına rağmen huzur evine, sözüm ona huzur evine gitmiş olan veya ıssız beldelerde, evlerin tenha köşelerinde senden şifa bekleyen hasta kulların var. Manevi hastalıklarımız var. Ne olursun Allah'ım, hastalarımıza ve hastalıklarımıza Eşşafi isminle tecelli eyleyip hayırlı ve acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizler bu umrelerimizden döndükten sonra daha öncelik önceki hastalıklarımıza ve hastalıklı hallerimize bizleri döndürme ya Rabbi. Milyarlarca Müslümanlar içerisinden bizleri seçip buraya davet ettiğin, getirdiğin gibi Karadonlu Beytullah'ın karşısında kara sevdaya tutturduğun gibi Medine-i Münevvere'de o yeşil Ravza'nın karşısında aşkların en yeşilini yaşattığın gibi buraya yıllardan beri gelmek için gönlü sevdalı, yüreği yanık, ciğeri kavrulmuş nice kulların var. Onların da en kısa zamanda buralara gelerek aşklarına, yetişmelerine, erişmelerine, kara sevdalarına tutulmalarına Beytullah'a yapışıp mültezeme varıp geldim Allah'ım, geldim, ben Elest bezminde sana vermiş olduğum sözümü yineliyorum ve o anlaşmayı yeniden hayatıma tatbik etmek için sana söz veriyorum demelerini ve bir daha geri dönmemelerini nasip eyle ya Rabbi. Bu gelişimizi son geliş eyleme, bu ziyaretimizi son ziyaret eyleme, bu umremizi son umre eyleme. Allah'ım umreyi nasip ettin, o büyük buluşma yani haccı da bizlere ve bütün kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Allah'ım bizler buradan döndükten sonra sana hakkıyla kul, Habibi Edibi Resulü Mustafa'na hakiki manada gerçek ümmet olabilecek şekilde numune-i timsal ve rol model olabilecek Müslümanlar arasına bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir başka tavafta, bir başka duada, bir başka zaman aynı yine Kanadonlu Beytullah'ta buluşmak üzere. Bakın eller sallanıyor, gözler yaşlı, gönüller buraya bağlı. Evet, Allah kabul eylesin. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri her iki cihanda aziz eylesin. Dünya ve ahiret zilleti yaşatmasın. Amin.